Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte STEM etkinliği için yapmış olduğumuz köprüyü ağırlık testine sokacağız. Görmüş olduğunuz üzere makarna demetlerinden oluşturduğum köprüyü kahverengi sprey boyayla boyadım. Her bir makarna demetinin uçlarından silikonla geçmekle beraber etraflarını da silikonla sararak estetik bir görüntü oluşturmanın yanında sağlamlıklarını ve dayanıklılığını arttırdım. Şimdi ağırlık testimize geçebiliriz. Ağırlık testimize başlamadan önce köprümüzün üst kısmı, üst kısmının daha sabit ve daha dayanıklı olabilmesi için üzerine bir tahta koyuyoruz. Ve onun üstüne ve onun üstüne şekerimizi ekliyoruz. Tahta koyduğumuz köprümüzün üzerine iki kilogramlık şeker ilave ediyoruz. Ve görüldüğü üzere köprümüz şekerimizi ve bununla birlikte minimum ağırlığa sahip olan tahtamızı hiç e, sorun teşkil etmeden taşımayı başardı. Şimdi iki kiloluk şekerimizin üzerine beş kiloluk yağımızı ekliyoruz. Görüldüğü üzere hem beş kiloluk yağ hem iki kiloluk şekeri hem de arada bulunan tahta parçasını sorunsuz bir şekilde taşımaya devam ediyor. Aslına bakarsanız köprümüz boyut olarak minimal bir köprü olmasının yanında kendi ağırlığından daha fazla bir ağırlığı kaldırdı. Bunun sebebi üstten verilen ağırlıkla birlikte içeride bulunan, kafesin içerisinde bulunan kirişlerin hareket etmeye çalışması, ancak bunun mümkün olmamasıdır. Mümkün olmayan hareket neticesinde köprünün içerisinde büyük bir iç kuvvet meydana gelir. Meydana gelen iç kuvvet üst ve alt tabanlara basınç, germe, çekme kuvveti uygular. Böylelikle kendisi ağırlığından kat ve kat fazla ağırlıkları taşıması mümkün olur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.